And I'm gonna give you heifers 9 months and some change. I strongly advise you to proceed with caution.
Naomi yine yaptı yapacağını. Naomi'den WWE evrenine şok eden bir haber. Pazartesi gecesi Raw'da Kadınlar Dünya Şampiyonu Naomi hamile olduğunu açıkladı ve kemerini bıraktı.
I'm pregnant and I'm having a baby. Yay!
Naomi What's Your Story programında hamileliğini açıkladı ve ringde duygusal bir konuşmayla kemerini bıraktı. Ama mesajı netti. 9 ay sonra geri döneceğim ve kemerimi geri alacağım. Naomi'nin 36 günlük şampiyonluk serüveni sona erdi ve şimdi Kadınlar Dünya Şampiyonluk kemeri boşa çıktı. Sence yeni şampiyon kim olur? Daha fazlası için beni takip etmeyi unutma. Ah Naomi ah. Şampiyonluk serisine mi denk getirirsin? Haberin detayları YouTube kanalımda.